Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Çalışıyor, çalışıyor.
Bu videomuzda bit pazarına geldik. Ama fazla durmayacağız. Malum virüs yine artmaya başladı. Böyle yüzeysel bakıp geçeceğiz arkadaşlar. Biraz önce saat sordum. Çin malı saatler 15 liraydı. Onları almadım arkadaşlar. Bugün orijinal güzel bir saat bulursam almayı düşünüyorum. Gezmeye devam edelim. Şu ileride güzel bir çadır gördüm. Onun fiyatını soracağım arkadaşlar.
Ne dediniz abi?
Çadır bu şekilde arkadaşlar. Biraz bakıma ihtiyacı var. Fiyatını soralım mı isterseniz?
He?
Markası ne acaba? Bakalım.
1 lira verse 25.
Bir de şöyle güzel bir mini buzdolabı buldum arkadaşlar. Fanlı mı soğutmalı mı onu merak ettim de arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda bit pazarından almış olduğum cihazları göstereceğim size. Bu videomuzda tamir yok. Sadece neler aldım onları göstereceğim. Öncelikle şu iki cihazdan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bunlar biri Alcatel, biri de Samsung marka. Şöyle göstermek gerekirse bu cihaz Samsung J2 Pro diye geçiyor. J2'nin en son çıkan modeli. Bu cihazın da e-maili yok arkadaşlar. Yani iki cihaz da kayıt dışı. İkisinin de ekranı sağlam, anakartı sağlam. Ama kayıt dışı, yani şebekesi yok arkadaşlar, açıklamak gerekirse. Şu şekilde iki cihaz bunlar. Bir de şöyle bir not çaldım arkadaşlar. Bu cihaz da sağlam ama ekranı biraz sıkıntılı. Arkada eskiden kalan uygulamaların yansıması var bu ekranda. Yani bunu da anakart olarak aldım. Şöyle bir tablet aldım arkadaşlar. Lenovo marka. Ekranı kırık sadece. Bunu da parça olarak aldım anakart kullanmak için. iPhone 6'yı da şöyle göstereyim. Bunu aldım. Neyi var neyi yok hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şansa uygun bir fiyata aldım zaten. Yaklaşık 50 TL'ye almıştım bu ürünü. Hiç yoktan en az kamerasını kullansak yine yeter diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların tamir videosunu çekeceğim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu böyle sadece bilgilendirme amaçlı kısa bir video oldu. Kendinize iyi bakın.